Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte sahibinden nokta com'da favori listem nerede sorusuna bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Eğer favori listeleri, favori ilanlarınızı bakmak istiyorsanız sahibinden nokta com uygulaması ya da web sitesindeki e, bana özel kısmına tıklayıp bana özel kısımdan favoriler seçeneğinden size özel ilanlar, favori ilanlar, favori aramalar, favori satıcılar, karşılaştırma listesi gibi e, favorinizi aldığınız tüm öğeleri e, görebilir, favori listenizi vesaire buradan rahatlıkla erişim sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.